Evet arkadaşlar merhaba. Yine hoş geldiniz. Bu hafta biliyorsunuz bir milli yas ilan edildi ve çok büyük bir deprem oldu. Doğu kısımlarında ülkemiz bundan çok etkilendi. Depremzedeler var. Şu an ölen kişiler var. Ölen, vefat eden insanlara, vefat eden ve yaralanan kişilere Allah ailelerine sabır versin. Vefat edenlerin mekanı cennet olsun. Yaralananlar inşallah sağlığına, şifasına kavuşur. Yaralananlara şifa diliyorum. Vefat edenlerin mekanı cennet olsun. Türkiye böyle durumlardan geçti. Evet, yeni başka depremler de oldu. Türkiye bu durumları güzelce atlatmalı bence ve depremzedeler var. Depremde altında, enkaz altında kalan insanlar var. Bu insanlara geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum arkadaşlar. Lütfen bildirim, şöyle bildireyim yine. Acil numaraları rahatsız etmeyelim. Bilinçli davranalım ve elimizden geldiği kadar da bağış yapmaya çalışıyoruz. Ben de bağış yapmaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Yine tekrar vefat eden arkadaşların mekanı cennet olsun. Yaralananlar hızlı şekilde şifasına kavuşsun inşallah.